Arkadaşlar, tablo grafik yorumlama konusuna hoş geldiniz. Bu konumuzda dört ana başlığımız var. Karşımıza çıkma ihtimali olan grafik problemlerinin çeşitlerinden bir tanesi daire grafik. Önce bir daire grafiği inceleyeceğiz. Daha sonra çizgi grafik nasıl okunur, çizgi grafikle ilgili nasıl sorular gelir onlara bakacağız. Akabinde sütun grafik nasıl yorumlanır, bununla ilgili olan sorular nasıl çözülür? Devamında tablo grafik, tablo ile verilen grafiklerin yorumlaması nasıl yapılır? Bunlara bakacağız. Sınavda illaki hocam hangisi gelir ben ona çalışayım diye bir soru sormayın. Bunların dördüne de çalışmanız gerekiyor. Hangisinin gelmesini tam olarak yani yüzde yüz olarak bilme şansımız yok. Neticede hepsi bir grafik yorumlama, dairesi, çizgisi, sütunu ya da tablosu olmak üzere. Daire grafikte başlayalım. Sonra kaldığımız yerden devam edelim. İlk işimiz daire grafik arkadaşlar. Söz konusu daire grafik olduğunda üç yüz altmış derecelik bir açı söz konusu olacak. Bunu da soruda verilen bilgilere göre yorumlayacağız. Şimdi bakalım. İlk sorumuz ekranda. Bir pastanede bir günde yirmi dokuz kilogram fıstıklı, şuraya hemen bir yirmi dokuz diyelim. yirmi beş kilogram cevizli, yirmi beş kilogram ve bir miktarda sütlü tatlı satılmıştır. Satılan tatlıların miktarlarına göre, yani kilogram değerlerine göre dağılımı aşağıdaki dairesel grafikte gösterilmiştir. Tamamının üç yüz altmış derece olduğunu biliyoruz. Burada söz konusu daire grafik olduğunda yüzde doksan dokuz oran orantıyla işi götürüyoruz. yüz derecelik bir dilim yirmi beş kilograma karşılık geliyormuş. Ya da oku tam tersi çalıştırabiliriz. yirmi beş kilogramlık bir ağırlık yüz dereceye karşılık geliyormuş. Fıstıklının ağırlığı yirmi dokuz mu? yirmi dokuz. O zaman ufak bir soru. yirmi dokuz kilogram acaba kaç dereceye karşılık gelir? Bunu bir bulalım. Hocam bir daha söyler misin? Söylerim. Söz konusu daire grafik olduğunda yüzde doksan dokuz oran orantıyla işi götüreceğiz. Açılar ile sayısal değerler arasında bir kat yakalayacağız ya da bir oran. yirmi beş kilogramın dört katı bize açıyı vermiş. O zaman yirmi dokuzu da dört ile çarparsam fıstıklı tatlıların daire diliminin açısını bulmuş olurum.
otuz olsa yüz yirmi, bir tane dört çıkartmış olsak yüz on altı derece olur arkadaşlar. yirmi beşin dört katı yüzdür. yirmi dokuzun da dört katından yüz on altı derece. Şuranın yüz on altı derece olduğunu bulduk. E toplamda üç yüz altmış dereceyiz. yüz derece, yüz on altı da buradan iki yüz on altı derece yapar. E tamamı üç yüz altmıştı. Bu ikisinin toplamını üç yüz altmıştan çıkardığımızda sütlü tatlıların daire diliminin merkez açısını bulacağız. Sıfırdan altı çıkmaz, komşudan bir onluk, oradan dört kaldı. altıyı bir eksilttik beş, beşten bir çıktı dört, üçten iki çıktı bir. Yani burası da yüz kırk dört dereceymiş. Şimdi bakalım. Daire dilimindeki açıları yakaladık. Sütlü tatlı yüz kırk dört, fıstıklılar yüz on altı. Şimdi bizden istenen sorular. Buna göre sütlü tatlıya ait daire diliminin merkez açısı kaç derecedir? Sütlü tatlıya ait olan merkez açıyı az önce bulduk. yüz kırk dört, yani C şıkkıdır. İkinci soru. Bu pastanede satılan fıstıklı tatlı cevizli tatlıdan yüzde kaç fazladır diye sormuş. Bakalım. Fıstıklı tatlı. Biz ne kadar fıstıklı tatlı sattık arkadaşlar? yirmi dokuz kilogram. Cevizli tatlımız kaç kilogram? yirmi beş. O zaman soru şuna dönüyor. Yine bu tablo grafikten önceki işlediğimiz konu yüzde problemleriydi. Eğer aranızda şu anda yüzde problemlerini izlemeden tablo grafik problemlerine giren varsa şiddetle önce yüzde problemlerini izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü çoğu yerde yüzde kavramlarıyla karşılaşacaksınız. Fıstıklı tatlı yirmi dokuz kilogram, cevizli tatlı yirmi beş kilogram. Orada da vardı zaten yüzde problemlerinde. Yüzde kaç fazladır, yüzde kaç eksiktir. Kime göre diyorsa onu esas alacağız. Yani yirmi dokuz kilo yirmi beş kilograma göre dört fazla, bunun yüzdesini bulacağız. yirmi beşe göre dört fazlaysa acaba yüzde kaç fazladır? yirmi beşin dört katı pratik yoldan dördün dört katı yüzde on altı fazlasıdır arkadaşlar. Doğru yanıt D şıkkıdır diyoruz ve devam ediyoruz. İlk daire grafik sorumuzu yorumladık ve çözdük. Sıradaki sorumuzla devam edelim. Şimdi bakalım bize ne diyor?
Aşağıdaki daire grafikte bir sigorta şirketinin yıl içerisinde yaptığı sigorta çeşitlerine göre dağılımı verilmiştir. Konut sigortası, afet sigortası, sağlık sigortası, trafik sigortası ve eğitim sigortası. İlk sorumuz ekranda. Bir tık daha şöyle bir zoom yapalım. Bize neyi sormuş? Yıl sonunda yapılan toplam sigorta sayısı yedi bin iki yüz olduğuna göre eğitim sigortası afet sigortasından kaç fazladır? Kitabı olanlar kitaptan, defter tutanlar defterden takip etmeye devam etsinler. Şimdi bize özellikle şurada bir sayı veriyor. Yıl sonunda yapılan toplam sigorta sayısı yedi bin iki yüz. E peki bizim daire grafiğimiz kaç derece? üç yüz altmış derece. Bu üç yüz altmış derecelik tamamı yedi bin iki yüze karşılık gelmiş. Yine söylüyorum, söz konusu daire grafik olduğunda oran orantı yüzde doksan dokuz muhakkak vardır. üç yüz altmışın kaç katı? yirmi katı. Bazen katı olur, bazen yarısı olur, bazen üçte biri olur. Ama muhakkak bir oran olur. O zaman şöyle de bir belirteyim. Açının yirmi katı bize sayıyı veriyor. Birazdan ihtiyaç duyarsak eğer ne kadar eğitim sigortası yapmış derse yetmiş beş ile yirmiyi çarparız. Konut sigortası sayısı nedir derse altmış ile yirmiyi çarparız. Bu işimizi kolaylaştırsın diye size vermiş olduğum bir bilgidir. Yıl sonunda yapılan toplam sigorta sayısı yedi bin iki yüz. Onun sayesinde açıyı yirmi ile çarpmamız gerektiğini bulduk. Eğitim sigortası yani yetmiş beş derece, afet sigortasından yani elli dereceden, kafalar karışmasın şunu siliyorum. Kaç fazladır? Normalde açısal anlamda yetmiş beş elliden kaç derece fazla? yirmi beş derece. Her derece söz konusu olduğunda yirmi katını alacaksak o zaman yirmi beş çarpı yirmi kadar fazladır. Yani beş yüz. Bulduk. Doğru yanıtımız C şıkkıdır. Yine aynı bilgilerle yola devam edeceğiz. Yine şuradaki fazla ifadeleri siliyorum. Bir sonraki soruya geçiyorum. Şimdi bakalım. Bir diğer soru üçten sonra dört. Okuyalım. Konut ve sağlık sigortası toplamı sekiz yüz yetmiş olduğuna göre konut sigortası sayısı kaçtır? Şimdi daire grafikte verilen açıları hemen yerleştirelim arkadaşlar. Konutun açısı altmış derece.
Sağlığın açısı seksen beş derece. Konut ve sağlık sigortası toplamı altmış derece ile seksen beş derecenin toplamı yüz kırk beş derece yapar. Bu yüz kırk beş derecenin karşılık gelmiş olduğu sayısal değer sekiz yüz yetmiş olduğuna göre bizden istemiş olduğu konut sigortası sayısı kaçtır? E, konut sigortasının açısı kaç derece? altmış derece. Yani yapılması gereken operasyon şu. yüz kırk beş derece sekiz yüz yetmişe karşılık geliyorsa altmış derece acaba kaç sayıya denk gelir? Şimdi bakalım. Bu bir doğru orantı. Çaprazlama çarpacağız. altmış çarpı sekiz yüz yetmiş eşittir yüz kırk beş çarpı soru işareti. beşe böldüm on iki. beşe böldüm yirmi dokuz. yirmi dokuzun üç katı da seksen yedidir. üçe böldüm. Şey yirmi dokuza böldüm üç. Bir de sıfırı var otuz. üç, on iki. otuz altı, bir de sıfırı var üç yüz altmış. Yani bize sorulan sorunun cevabı üç yüz altmıştır arkadaşlar. Doğru yanıtımız D şıkkı. Yine aynı daire grafikle ilgili soruların birbirinden bağımsız olarak çözülmesinden dolayı bir de beşinci sorumuz var. Bize diyor ki konut sigortası eğitim sigortasından yüzde kaç azdır? Konut sigortasının derecesi altmış, altmış, yani altmış derece. Eğitim sigortası, eğitim sigortası yetmiş beş, altmış derece yetmiş beş dereceden yüzde kaç azdır? Gidip bunların sayılarını bulmamıza gerek yok. Direkt açısal değerlerinden soruyu çözeceğiz. Bizim bu altmış dediğimiz yetmiş beşten kaç az? on beş derece az. Zaten bu azlığın yüzdesini soruyor. Kime göre? yetmiş beşe göre. yetmiş beşte on beş azsa yüzde kaç azdır? Orantıyı ya böyle kuracaksın ya da yetmiş beşte on beş kadar az ise yüzde kaç azdır? Ya böyle ya da böyle. İkisinden biri. on beşe böldüm bir, on beşe böldüm beş, beşle de yüzü sadeleştirdim yirmi, yirmi kere bir yirmi. Yani yüzde yirmi daha azdır diyoruz. Ve doğru yanıtımız E şıkkı. Bir daire grafiğini daha bitirdik arkadaşlar. Yorumlamayı bu şekilde yapıyoruz.
Geldik sıradaki sorumuza. Yine aşağıdaki soruları verilen bilgilere göre birbirinden bağımsız olarak cevaplayınız diyor. Sorunun normalde şuradaki ön bilgisinde herhangi bir sayısal adet, tane, lira olmak üzere bir bilgi vermemiş. Bu yüzden altıncı soruda verilen bilgileri altıncı soruya göre, yedide verilen bilgileri yedinci soruya göre, sekizimiz var mı? Yok. O yüzden bu iki soruyu kendi içinde değerlendireceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Önce grafiğimizi bir yorumlayalım. Bize ne diyor? Aşağıdaki daire grafikte bir okul kantinine sabah getirilen dört farklı yiyecek çeşidinin dağılımı verilmiştir. Börek, poğaça, tost, simit. Tostun açısı doksan derece arkadaşlar. Diğerleri de ve zaten verilmiş. Bu bu kadar. Şimdi bakalım. Kantinde öğlen arasına kadar böreklerin beşte biri, böreklerin beşte biri, poğaçaların yarısı, simitlerin dörtte üçü ve tostların üçte biri satılmış. Kalan yiyeceklerin toplam sayısı yüz yirmi olduğuna göre sabah kantine kaç yiyecek getirilmiştir? Yine herhangi bir adet madet anlamında bize önceden bir bilgi verilmedi. Mevcutta var olan daire grafikteki açıları ürün adedi olarak kabul edelim. Yani sabah kantine toplamda üç yüz altmış tane ürün gelmiş olsun. Bunun elli tanesi börek, yüz tanesi poğaça, doksan tanesi tost, yüz yirmi tanesi de simit olmuş olsun. Ve öğlen arasına kadar böreklerin beşte biri satılmış. O zaman ben elli tanenin beşte birini satarsam geriye kaç tane kalır? kırk tane. Bu kalan. Poğaçaların yarısı satılmış. O zaman geriye elli tane kalmış. Şu anda kalanları yazıyorum arkadaşlar. Simitlerin dörtte üçü satıldıysa dörtte biri kalmıştır. yüz yirmiyi dörde bölersem otuz. Bu da kalan. Tostların üçte biri satıldıysa üçte ikisi kalmıştır. üçe bölersem otuz, doksandan çıkarırsam altmış. Şu anda kalanları yazdım. Kalan yiyeceklerin toplam sayısı yüz yirmi olduğuna göre bunları kabaca toplayalım. otuz, kırk, yetmiş, yüz yirmi, yüz seksen. Yani bu yüz seksen derecelik kalan ürünlerin adedi yüz yirmiye karşılık geliyormuş. yüz seksen derece yüz yirmi. altmışa böldüm üç derece. altmışa böldüm iki. Bunun manası şu. Her üç derece iki ürün demektir. Bunu yakaladık. Her üç derece iki ürün. Bize neyi soruyor? Sabah kantine kaç yiyecek gelmiştir? üç yüz altmış derece kadar geldi mi? Geldi. O zaman üç derece iki ürüne karşılık geliyorsa üç yüz altmış derece kaç ürüne karşılık gelir?
üçün yüz yirmi katı. O zaman ikinin yüz yirmi katı olur sana iki yüz kırk ürün. Arkadaşlar doğru yanıtımız C şıkkıdır. Yedinci sorudan önce ortalığı bir temizleyelim. Günün sonunda böreklerin beşte ikisi, poğaçaların dörtte üçü, tostun üçte ikisi satılıyor. Poğaça iki lira, börek dört buçuk liradır diye belirtmiş. Onları hemen yanına bir yazayım arkadaşlar. Poğaçamız iki lira, böreklerimiz dört buçuk lira. Tostun kaç para olduğunu bilmiyoruz. Onu da x lira olarak kabul edelim. Sonra bize özellikle bir bilgi veriyor. Diyor ki işte böreklerin şu kadarı, poğaçaların bu kadarı, tostların bu kadarı satılıyor. Börek ve poğaçadan elde edilen toplam gelir sadece tosttan elde edilen gelire eşitmiş. Tost kaç para demiş. Şimdi şuraya bir zoom yapalım. Böreklerin derecesi elli, poğaçaların derecesi yüz, tostların derecesi de doksan derece. Ufak bir sadeleştirme yapalım. bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır, beş tane börek, on tane poğaça, dokuz tane de tostumuz olduğunu varsayalım. Ve bize şunu söylüyor. Böreklerin beşte ikisi satılmış. Yani iki tane börek satıyoruz. Poğaçaların dörtte üçü satılmış. on tane poğaçanın dörtte üçü, ikiye böldüm, ikiye böldüm beş. Yani güya on beş bölü iki tane de poğaça satmışız. Tostların üçte ikisi satılmış. dokuz tane tostumuz olduğunu varsaymıştık. dokuzun üçte ikisi böldüm böldüm üç, üç, iki, altı. altı tane de tost satmışız arkadaşlar. Börek ile poğaçaların satışından elde edilen geliri hesaplayalım. iki tane börek tanesi dört buçuk çarparsak dokuz lira. Artı Poğaçaların tanesi iki lira. on beş bölü iki tane sattık. on beş bölü iki tane çarpı iki lira. İkiler birbirini götürdü. Poğaçalardan elde ettiğim gelir on beş lira. Eşittir. Tostun tanesi x lira olsun dedik. altı tane de tost satmışız. O zaman altı çarpı x tosttan elde edilen gelir. Börek ve poğaçalardan elde edilen gelir satılan tostlardan elde edilen gelire eşitmiş. yirmi dört, altı x, x buradan dört. Yani tostun tanesini bu verilen bilgilere göre dört liraya satmışız arkadaşlar. Tost kaç paradır? Tostumuz dört liradır. Yani D şıkkı. Söz konusu daire grafik olduğunda bir soru çeşidimizi daha geride bıraktık. Şimdi geldik sekiz ve dokuzuncu sorumuza. Daire grafikte son iki sorumuzu çözeceğiz arkadaşlar. Aşağıdaki soruları verilen bilgilere göre birbirinden bağımsız olarak cevaplayınız. Birazdan sekiz ve dokuza gelmeden önce burada hangi bilgiler varsa bütün sorular için geçerlidir. Her sorunun kendi içindeki sayısal veri soru için geçerlidir. Aşağıdaki daire grafikte bir çiftçinin tarlasındaki ağaç sayıları, ağaç sayıları soldaki grafikte ve bu ağaçlardan bir yılda alınan ürün miktarlarının dağılımı da sağ taraftaki grafikte verilmiştir. Birinci bilgimiz şurada. Biraz daha yaklaştıralım. Ayva ağacı kiraz ağacından on altı adet fazladır. Şimdi ayva ağacımızın açısı seksen derece, kiraz ağacımızın derecesi kırk sekiz derece, seksen kırk sekizden otuz iki derece fazla. Bu otuz iki derecelik fazlalık on altı adede karşılık geliyormuş. Yani derecenin yarısı bize ağaç sayısını veriyor. O zaman ikiye böldüm altmış tane elma ağacı, ikiye böldüm yirmi tane kayısı ağacı, ikiye böldüm otuz altı tane vişne ağacı, ikiye böldüm yirmi dört tane kiraz ağacı, ikiye böldüm kırk tane ayva ağacı. Yani bu bilgi sayesinde biz sol tarafta ağaç sayılarına dair olan net bilgileri elde ettik. İkinci bilgiye geçiyorum. Kayısı ağaçlarından alınan ürün miktarı Kayısı ağaçlarından alınan ürün miktarının derecesi altmış dört derece. Vişne ağaçlarından alınan ürün miktarından, yani doksan altı derecelik ürün miktarından sekiz ton daha azdır. Bizim altmış dört derecemiz doksan altı olan derecemizden otuz iki derece daha az ve bu sekiz tona karşılık geliyormuş arkadaşlar. Az önce söylediğimiz operasyonu burada da yapacağız. otuz ikiyi dörde bölersek sekizi elde ediyoruz. Bu da şu demek: dereceyi dörde böl, ton miktarını bul. Yani elma ağaçlarından alınan ürün miktarı dörde bölersem yirmi tondur. Kayısı ağaçlarında altmış dördü dörde bölersem on altı tondur. Ayva ağaçları yetmiş iki derece, dörde bölersem on sekiz tondur. kırk sekiz dörde bölersem on iki tondur. dörde bölersem yirmi dört tondur. Şu anda hangi ağaçtan ne kadar ton ürün alıyoruz? Bunları yakalamış durumdayız. Ortak bilgileri yakaladık. Birinci soru. Yukarıdaki bilgilere göre ağaç başına düşen, ağaç başına en fazla ürün hangi ağaç çeşidinden alınmaktadır? Şimdi bunları tek tek hesaplamamız gerekiyor arkadaşlar. Şuralarda ufak bir temizlik yapacağım. Elma ile başlayacağız. altmış tane elmadan yirmi ton ürün alıyorsak bir tane ağaçtan ne kadar alırız? Elma için konuşuyorum. Ton miktarını adede böleceğiz. Sadeleştirirsek bir bölü üç. Bu elmaya ait. Kayısıyla devam edeyim. Kayısı da yirmi ağaçta on altı ton alıyoruz. Alınan ürün miktarı bölü ağaç sayısı. dörde böldüm. dörde böldüm. Şunlarla artık bir işimiz kalmayacak. Biz kesirleri kıyaslayacağız arkadaşlar. Ayva ile devam ediyorum. Elimizde kırk ayva ağacı var. on sekiz ton ürün var. Alınan ürün miktarı bölü ağaç sayısı. ikiye böldüm dokuz, ikiye böldüm yirmi. Kirazla devam ediyorum. Şu da bizim kayısımızdı. Karışmasın. Elimizde yirmi dört tane kiraz ağacı var. Bunlardan da on iki ton ürün alıyoruz. Alınan ürün miktarı bölü ağaç sayısı, sadeleştirdik. bir bölü iki oldu. Geriye vişne kaldı. Şuraya da vişne diyelim. Vişneden elimizde otuz altı tane var. yirmi dört ton aldık. yirmi dördü otuz altıya böldüğümüzde on ikiye böldüm iki, on ikiye böldüm üç. iki bölü üç.
Bize şunu soruyor arkadaşlar. Ağaç başına en fazla ürün hangi ağaç çeşidinden alınmaktadır? Yani buradaki elde edilen kesirlerden hangisi büyükse cevabımız odur. Burada şöyle bir pratiklik e, kullanabiliriz. Payda üç, pay bir, payda beş, pay dört. Yani payı paydasına en yakın olan şu anda bir kayısımız var. Bir de şurada vişnemiz var. Yani burası nereden baksanız dokuz bölü yirmi, on bölü yirmi anlamında yarıma yakın. E bu zaten yarım. Bu da zaten bir bölü üç yarımdan da az. O zaman biz dört bölü beş ile iki bölü üçü kıyaslayalım. Paydaları eşitleyelim arkadaşlar. Bunu üç ile genişleteyim. on iki bölü on beş. Bunu da beş ile genişleteyim. on bölü on beş. Paydaları aynı on beş on beş. Payı büyük olan büyüktür diyoruz. Yani kayısı ağaçlarında bir ağaç başına düşen ürün miktarı en fazladır. Doğru yanıtımız kayısı olup D şıkkıdır. Şimdi bakalım ikincide bizden ne istiyor? Bu çiftçi elma ağaçlarının yerine, şöyle geniş ekranda görelim. Bu çiftçi elma ağaçlarının yerine kiraz ağacı dikmiş olsaydı elde edeceği toplam ürün miktarının yüzde kaçı kiraz olurdu? Şimdi burada bir silme operasyonu gerçekleştirelim. Kendimize bir yer açalım. Ondan sonra da sorumuzun çözümüne başlayalım. Çünkü bu soruda biraz arka arkaya iki üç tane operasyon düzenleyeceğiz arkadaşlar. Çok kısa süreli bir bekleyelim. Şimdi şurada az önce bize verilen bilgilere göre bizden şunu istiyor. Elma ağaçlarının yerine kiraz ağacı dik diyor. Normalde açıların yarısı kadar ağaç sayılarımız vardı. yirmi, kırk, yirmi dört, otuz altı. Sonra dörtte biri kadar, dörde böldüğümüzde yirmi ton, on altı ton, on sekiz ton, dörde böldüğümüzde on iki ton, dörde böldüğümüzde yirmi dört ton. Elma ağacı yerine kiraz ağacı dikeceğiz. Şimdi elimizde kaç tane elma ağacı var? altmış. altmış tane elma ağacı iptal. Onun yerine kiraz dikeceğiz. Normalde kirazı bir yorumlayalım arkadaşlar. yirmi dört tane kiraz.
ağacı on iki ton ürün vermekteymiş. O zaman ağaç sayısının yarısı kadar ürün miktarı alıyoruz. Elma ağaçlarının yerine kiraz ağacı dikersek o zaman altmış tane kiraz ağacı dikeceğiz. Bunun da yarısı olmak üzere otuz ton artı, yani daha fazla kiraz elde etmiş olacağız. Soru bize şunu soruyor. Böyle bir durumda dikmiş olsaydı elde edeceği toplam ürün miktarının yüzde kaçı kiraz olurdu? O zaman şuradaki toplam ürün miktarını yazalım. Artık elma ağacı dikmediğimize göre elma ağacından bir gelir yok ürün anlamında. Kayısımız var on altı. Ayvamız var on sekiz. Bunlara herhangi bir sıkıntı olmadı. Vişnemiz var yirmi dört. Sonra burada kirazımız önceden on iki idi mevcutta. Tamam. Elmaların sayesinde bir otuz ton daha elde etmiş olduk. on, yirmi, kırk, elli, seksen, altı, on dört, on sekiz, yirmi, yirmi de böyle. Yani toplamda yüz ton ürün alıyormuşuz. Bu yüz tonluk ürünün içerisinde vişnelerden elde edilen on iki ton önceden vardı. otuz ton da sonradan zaten geldi. Toplamda aslında kırk iki ton vişne almış oluyoruz. Yani bizim kırk iki tonumuz yüzün yüzde kaçıdır? E, kabak gibi belli, yüzde kırk ikisidir arkadaşlar. Elmaların yerine kiraz ektik. Kirazların ürün miktarı otuz ton daha arttı. Son durumda elde edilen toplam ürünün yüzde kaçına karşılık geliyor diye bize sordu. Biz de bunun yüzde kırk iki olduğunu bulduk. Değerli arkadaşlar, daire grafik söz konusu olduğunda yapabileceğimiz en temel düzeyde ya da bilmeniz gereken en temel düzeydeki bilgilerimiz bunlardır. Bir sonraki dersimizde, yani çizgi grafikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.